Şevdil Başkan gözlerinin içine bakarak bir sualim olacak bu konuyla ilgili. Kadıköy Belediyesi Belediye Meclisi'nde yerel eşitlik eylem planında altı yerde Kadıköy'de LGBT'yi kurumsallaştıran broşür ve afişlerle bunu normalleştiren hedefler yer almaktadır. Bu hedefler toplumsal kültür, ahlak ve örflerimize aykırıdır. Sapkın tercihlerin normal şeylermiş gibi gösterilmesinin ötesinde yeni üçüncü bir cinsiyet gibi sunularak bunun meşrulaştırılma çabasına reddediyoruz. Ayrıca Şerdil Başkan bu LGBT merakı nedir? Sayın Başkan LGBT merakı nedir? LGBT'liler özel bir merakın mı var? Evet var. Kadıköy'de kim dezavantajlıysa, Kadıköy'de kimin yardıma ihtiyacı varsa, Kadıköy'de kim ayrımcılığa uğruyorsa ben onun yanındayım. Bunların yanında duymaktan onur duyarım şeref duyarım. Biz Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olarak, sosyal demokrat bir belediye başkanı olarak hiç kimsenin dini, dili, ırkı, cinsel tercihinden dolayı ayrımcılık yapmayız, yapmam, yaptırmam. Biz ayrımcılık yapamayız. Yerel eşitlik eylem planımızda ortaya koyduğumuz hedef ve faaliyetler insan hakları evrensel beyannamesinden doğan farklı gelişen ihtiyaçlara çözüm bulabilmek adına eşitlik temelli eylemlerdir. Üretim hatası olarak hiç kimseyi değerlendiremezsiniz. Sapkın olarak hiç kimseyi değerlendiremezsiniz. Haddiniz değil, haddimiz değil. Belediye haksızlığa uğrayan, eşitsizliğe uğrayan. Bu tür tanımlamalarla suçlanan herkesin yanındadır, yanında olmaya devam edecektir. Sizin makbul bulmadığınız, sapkın bulduğunuz, hatta daha da ileriye giderek üretim hatası olarak nitelendirdiğiniz tüm tabirler insan haklarına aykırıdır. Burada kalkıp başkanın gözünün içine bakarak LGBT'lerin özel merakın mı var? Gözünün içine bakarak söylüyorum evet var. Onlar da insan onların yanındayım. Haklarını sonuna kadar koruyacağım. Ben seni gibi cinsel tercihlerinden dolayı onlarla ilgilenmiyorum. İnsan oldukları için ilgileniyorum. Mağdur oldukları için ilgileniyorum.